Merhaba, Eda Uğurses ben. Mudra adında yoga kafe konseptli butik bir mekan işletiyorum. Üst katı yoga stüdyosu, alt katı kafe olarak hizmet veriyor. Yoga stüdyosunda ben ve arkadaşlarım birlikte farklı farklı dersler paylaşıyoruz üst katta. Yoga da kafe de aslında benim yaşam stilim. Dolayısıyla kafe biraz beni temsil ediyor gibi oluyor. Çünkü zaten yoga sadece bedenime değil, ruhuma, zihnime çok iyi geldiğinden yoga benim hayatımda bir parça. Bununla beraber kafede ben evimde devamlı böyle ürünler üretmekten çok keyif alan bir insandım. Derken nitelikli güzel bir kahve mekanı olsa da ben de ürünlerimi orada sunabilsem diye düşünerek böyle bir arzum oluştu. Yoga ve kafe birleşti. Benim için böyleydi. İnşallah bir sürü kişi için de böyle kendi hobilerini işe çevirdikleri güzel bir alan yaratırlar diye diliyorum. <laughs>